Merhaba sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf ikinci ünitemize başlıyoruz. İkinci ünitemizin adı Mekansal Bilgi Teknolojileri. Mekansal bilgi teknolojilerinde haritalardan yararlanmadan bahsedeceğiz. Evet, haritaların amacı yeryüzünün tamamını ya da bir bölümünü kuş bakışı görünümüyle belli bir oranda küçülterek düzleme aktarma veya dijital ortama aktarmaktır. Haritalar kullanım amaçlarına göre farklılık göstermektedir. Mesela burada kullanım amaçlarına göre çeşitli haritalarımız verilmiş. Bunları inceleyelim. Birinci haritamızda Türkiye fiziki haritası göstermişti sevgili arkadaşlar. Burada genel amacımız nedir? Türkiye'nin yer şekilleri hakkında bilgi elde etmek. Burada Türkiye'nin dağlık bölgeleri, alçak bölgeleri, yüksek bölgeleri, bunlar hakkında yorum yapabilmektir. Evet, ikinci haritamıza baktığımızda, ikinci haritamızda Türkiye'de nüfus yoğunluğu haritası verilmiş ve haritamızın lejantını kontrol ettiğimizde lejantlar açıksa sevgili arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Demek ki nüfus yoğunluğu az, renkler koyulaştıkça nüfus yoğunluğu ne oluyor? Artıyor. Evet, bu da ikinci haritamızın konusu. Yani burada yer şekillerini görmek gibi bir durumumuz söz konusu değildir. Üçüncü haritamıza baktığımızda sevgili arkadaşlar, üçüncü haritamızda Türkiye Temmuz ayı sıcaklık dağılışı verilmiş. Burada Türkiye'nin Temmuz ayında bölgelerde sıcaklık değişiminin veya dağılışının nasıl olduğunu yorumlamamız için hazırlanmış bir harita. Dördüncü haritaya baktığımızda Türkiye'de UNESCO tarafından koruma altına alınan yerler. Buradaki temel amacımız şu: haritalar kullanım amaçlarına göre farklılık göstermektedir. Harita türlerimiz de kendi arasında ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi genel haritalar, diğeri ise tematik haritalar. Mesela topografya haritaları, atlas haritaları, duvar haritaları, siyasi haritalar, fiziki haritalar, bunlar genel haritalardır. Aynı zamanda dokuzuncu sınıfta bunları ayrıntılı bir şekilde işlemiştik. Tematik haritalar, iklim haritaları, jeoloji haritaları, jeomorfoloji haritaları, bitki örtüsü haritaları, tarım ürünü haritası, ekonomi haritaları, bunlar ise tematik haritalardır. Evet sevgili arkadaşlar, haritalarda dağılış gösterme yöntemlerine baktığımızda çeşitli sembollerle, yani çizgiyle, noktayla, alanla, yani bir takım semboller kullanılarak dağılışlar gösterilebilmektedir. Sevgili arkadaşlar, diyelim ki bir şehir merkezini göstermek istiyorsunuz. Bakın, şehir alanını değil, şehir merkezini göstermek istiyorsanız burada sembolümüz ne olacak? Nokta. Eğer konutları göstermek istiyorsanız yine nokta. Veya bir zirveyi göstermek istiyorsanız noktadır. Alanı göstermek istiyorsanız bu göl, orman, ülke olabilir. Burada alanda genellikle şu iki sembol kullanılır.
Çizgi ise fay hatları, akarsular, yollar, bunlar ise çizgiyle gösterilmektedir. Burada görsele baktığımızda futbol sahasını alanla gösteriyoruz. Yol gösterilmiş burada, çizgiyle gösterdik. Ağaçları ise noktayla gösteriyoruz. Veya şu harita incelediğimizde mesela burada Türkiye'nin sınırları verilmiş. Sınırları görmek için ne yapmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar? Çizgi. Veya bir dağın zirvesini görmemiz için yine nokta. Eğer bir gölü görmek istiyorsanız alan. Bir şehir merkezini görmek istiyorsanız nokta. Ama bir şehrin tamamını görmek istiyorsanız buna dikkat edelim. Şehrin tamamını görmek istiyorsanız burada alanı kullanmamız gerekiyor. Evet, C B S ve uzaktan algılama diye bir kavramımız var. C B S, coğrafi bilgi sistemi ve uzaktan algılama uygulamaları. Uzaktan algılama ve coğrafi bilgi sistemde coğrafi ve konumsal verilerin toplanması, analizi, yönetimi ve görselleştirilmesi için kullanılan teknolojilere uzaktan algılama ve coğrafi bilgi sistemi diyoruz. Şimdi burada C B S ile ilgili herhangi bir bölgenin çeşitli veri katmanları gösterilmiş. Dikkat ederseniz sokak verileri, bina verileri, bitki örtüsü verileri, sonra veriler toplanmış ve birleştirilmiş. Buna sevgili arkadaşlar coğrafi bilgi sistemi diyoruz. Uzaktan algılama nedir? Uzaktan algılama herhangi bir yerin temas etmeksizin herhangi bir yerle ilgili bilgilerin toplanmasıdır. Yani bu da ne aracılığıyla yapılıyor sevgili arkadaşlar? Uydu aracılığıyla yapılmaktadır. Evet, uzaktan algılama ve C B S'nin kullanım alanlarına baktığımızda planlama ve yönetim için kullanılabilir. Yani bu bir şehir planlaması olabilir, arazi kullanım planlaması olabilir, ulaşım ağı planlaması olabilir veya altyapı planlaması olabilir sevgili arkadaşlar. Bunlar için kullanılabilir. Doğal kaynakları izlemek için kullanılabilir. Mesela su kaynaklarını, ormanları, tarım alanlarını, çevresel izleme, hava kirliliği, su kirliliği, iklim değişiklikleri izlenebilir. Acil durum yönetimi, yani afet öncesi, sırası ve sonrasındaki durum analizi için kullanılabilir. Evet, tarım için kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Tarım analizi, turizm analizi, yani turistik bölgelerin haritalanması için kullanabiliriz. Evet, mekansal bilgi sistemine baktığımızda sevgili arkadaşlar, mekansal bilgi sisteminin temel amacı coğrafi, yani konumsal verileri kullanarak karar alma süreçlerini daha doğru, hızlı ve etkin hale getirmektir. Mekansal bilgi sisteminin amaçlarına baktığımızda konuma dayalı verileri yönetmek, planlama ve karar verme süreç, süreçlerini desteklemek, Kaynakları etkili kullanmak, görselleştirme ve raporlama sağlamak, farklı kurumlar arasında veri paylaşımını sağlamak. Bunlar mekansal bilgi sisteminin temel amaçlarıdır. Evet, mekansal bilgi sistemi uygulamasının alt bileşenlerine baktığımızda birkaç tanesini sayalım. Harita araçları, coğrafi analiz, coğrafi veri girişi, rota araçları, servisler, altlık gibi sevgili arkadaşlar mekansal bilgi sistemi uygulamaları mevcuttur. Burada sevgili arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de A İ D E S. A İ D E S nedir? Afet Yönetim ve Karar Destek Sistemi. Türkiye'de afet ve acil durum yönetimini desteklemek amacıyla geliştirilmiş bir coğrafi bilgi sistemidir sevgili arkadaşlar. Kısaca adı A İ D E S'tir. A İ D E S'in bileşenlerine baktığımızda neler var sevgili arkadaşlar? Olay komuta sistemi, mekansal bilgi sistemi, iyileştirme sistemi. A İ D E S'in temel özellikleri anlık durum takibini sağlamak, kaynak yönetimini sağlamak, hızlı karar verme desteğini sağlamak, veri entegrasyonunu sağlamak, mobil uygulamaları desteklemek. Bunlar A İ D E S'in sevgili arkadaşlar temel özellikleridir. Evet e, sevgili arkadaşlar, şimdi mekansal bilgi sistemlerinin bir takım modülleri var. E, otomatik görev tanımlama modülü, arazi ve personel planlaması yapılır. Manuel görev tanımlama modülünde görev tanımlamada manuel değişiklikler yapılır. Product modeli sevgili arkadaşlar, bu afet etkisini hızlı bir şekilde afet etkisini belirler. Evet, afet ekibi tanımlama modülü hasar tespit menüsüdür sevgili arkadaşlar. Ee, genel hayata etkinlik menüsü afet sonrasında haber tespiti sağlar. Kesin hasar tespiti modülü e, ayrıntılı bilgiye ihtiyaç duyulan tespit modülüdür. İtiraz hasarlı dilekçe modülü itirazların alındığı modüldür. İtiraz hasar tespit modülü itirazlar değerlendirilir. Evet, bu şekilde devam edip gidiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi iyileştirme sistemi diye bir kavramımız var sevgili arkadaşlar. İyileştirme sistemi nedir? İyileştirme sistemi bir afetin ardından etkilenen toplumun ve altyapının normale dönüştürülmesi ve gelecekteki afetlere karşı daha dirençli hale getirilmesi amacıyla yürütülen planlı çalışmaları ifade eder. Kullanım amaçlarına göre genel haritalara baktığımızda bunlardan bir tanesi fiziki olabilir. Diğeri sevgili arkadaşlar atlas haritaları olabilir. Evet, atlas haritaları. Türkiye fiziki haritaları hangi amaçla e, çizilmektedir sevgili arkadaşlar? Amacı şudur. Türkiye'nin yer şekilleri hakkında bilgi elde etmek.
Türkiye'nin yer şekilleri hakkında bilgi elde etmek. Mekansal bilgi sistemi uygulamasının alt bileşenlerinden üç tanesini yazalım sevgili arkadaşlar. Coğrafi veri girişi, veri girişi, coğrafi analiz, planlama, planlama. Bunlar mekansal bilgi sistemi uygulamasının alt bileşenleri olarak karşımıza çıkmaktadır. C B S ve uzaktan algılama uygulamalarından üç tanesini yazalım. Sevgili arkadaşlar, C B S ve uzaktan algılamayı şu şekilde kullanabiliriz. Mesela deprem, burada da keselim lütfen. Baştan alıyoruz. C B S ve uzaktan algılama uygulamalarından üç tanesini yazalım. Acil durum yönetimi, çevresel izleme yönetimi sevgili arkadaşlar örnek olarak verilebilir. Acil durum yönetimi, acil durum yönetimi ve çevresel izleme yönetimi. Evet, A I D E S'in temel özellikleri nelerdir sevgili arkadaşlar? A I D E S'in temel özellikleri meydana gelmiş olan herhangi bir afette koordineli çalışmayı sağlamak hedeflerden bir tanesidir. Afete müdahale etmeyi sağlamak hedeflerden bir tanesidir. Yani müdahale ve koordine bunlar iki tane genel özelliği olarak verilebilir ve aynı zamanda hasar tespiti de yapan bir sistemdir. Mekansal bilgi sistemi modüllerinden iki tanesini yazalım. Mesela Product modülü var arkadaşlar. Veya itiraz modülü var. İtiraz modülü. Bunları örneklendirebiliriz sevgili arkadaşlar. İkinci aktif öğrenme alanımıza bakıyoruz. Mekansal verilerin haritalarda gösterimde kullanılan sembollerin nokta çizgi alan. Sembollerimiz neymiş? Nokta çizgi alan. Ne olduğunu aşağıdaki tabloda işaretleyelim. Yerleşme alanı sınırlarını sevgili arkadaşlar. Yerleşme alanının sınırları sınır dediğimiz çizgiyle gösterilir. Konutları noktayla gösteririz. Karayolu ulaşım hatlarını sevgili arkadaşlar çizgiyle gösteririz. Şehir merkezini dikkat edelim. Bakın buna dikkat edelim. Şehir merkezini sevgili arkadaşlar noktayla ancak şehrin tamamını alanla gösteririz. Buna dikkat edelim. Eğer bu şehir merkezi olsaydı o zaman burayı noktayla gösterecektik. Demiryolu ulaşım hattı. Demiryolu ulaşım hatlarını çizgiyle göstermemiz gerekiyor. Akarsuları çizgiyle gösteririz. Ovaları alanla gösteririz. Gölleri ise sevgili arkadaşlar alanla gösteririz.
Evet sevgili arkadaşlar, mekansal bilgi teknolojileri ile ilgili ikinci haftamızı tamamlamış olduk. Yani konu anlatımını tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda bu konuyla ilgili soru çözümünü gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.